Yaklaşık iki aydır grevde olan Boeing çalışanları istediklerini aldı. Uluslararası Makinistler ve Havacılık İşçileri Birliği'nden yapılan açıklamada, Boeing'in dört yıllık süre içinde yüzde otuz sekizlik ücret artışı öngören son teklifinin dün yapılan oylamada yüzde elli dokuzluk çoğunlukla kabul edildiği belirtildi. Çalışanlar yüzde kırk maaş zammı ve emekli maaşı ödemelerinde eski sisteme geçmeyi talep ediyordu. Yeni sözleşmeyle çalışanlar bir defaya mahsus on iki bin dolar tutarında ikramiye alacak. Grevdeki personelin en geç on iki Kasım'a kadar işbaşı yapması gerekiyor. Engelli yolcuların haklarını ihlal eden A B D'li havayolu şirketi American Airlines'a elli milyon dolarlık rekor para cezası verildi. A B D Ulaştırma Bakanlığı ve Adalet Bakanlığı'nın Sivil Haklar Biriminin ortak yürüttüğü soruşturma sonucunda ulaşılan bilgilere göre şirket engelli yolcuların güvenliğini tehlikeye attı. Ayrıca havayolu firmasının yolcuların binlerce tekerlekli sandalyesine de zarar verdiği bilgisine ulaşıldı. Taşıyıcı elli milyon dolarlık cezanın yirmi beş milyon dolarlık kısmını tekerlekli sandalyelerin zarar görmesini azaltmaya yönelik altyapı geliştirmeleri yapmak için harcayacak. Hava taksi Joby ilk uluslararası uçuşunu Japonya'nın Shizuoka kentinde gerçekleştirdi. Fuji Dağı'nın görüş alanında tamamlanan uçuş, Joby'nin emisyonsuz uçağının düşük akustik ayak izini göstermek ve Toyota ile yedi yıllık işbirliğini kutlamak için bir fırsat olarak değerlendirildi. Joby'nin elektrikli hava taksisi saatte üç yüz yirmi kilometre hıza kadar bir pilot ve dört yolcu taşımak üzere tasarlandı. A B D'li hava taksi Joby, aralarında New York City'deki Manhattan Heliport'tan yaptığı gösteri uçuşu da bulunan binlerce test uçuşu için havalandı.